Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Aslan Kral ve Prens Ezel'le yepyeni bir deney videosunda karşınızdayız. Bugün neler yapacağımızı biliyor musunuz çocuklar?
Ben bilmiyorum.
İzleyelim mi önce bir?
Orada ne var bu siyah gözüm böyle mi? Siyahlar mı var burada yoksa?
<laughs> Evet.
Ben öyle görüyorum.
Evet. Önce bir e, izleyelim ne yapacağımızı ve size yeni video konseptimizden biraz bahsedelim. İnternette yapılmış daha önceki deneyleri izliyoruz. Acaba o deneyler gerçekten başarılı oluyor mu? Gerçekten yapılıyor mu? Önce bir onlara bakalım. Hazır mısınız izlemeye? Bu deneyimiz ne? Hemen ona bakalım.
If Skittles dissolve in water, do M and M's dissolve in water?
İzleyin bakalım biraz deneyimizi.
Find out. Ooh.
Nasıl yapıyormuş çocuk, bir onu izleyin.
Whoa, that's so cool. Now let's spread them out on the plate.
Ne yaptı? Önce bonibonları tabağa koydu, yerleştirdi.
Like this. I want to make some of them big. Now I have two of them again. I have one with a lot of bubbles, and I have one that's random.
Değil mi? Nasıl yaptı Ezel, anladın mı?
Anladım.
Let's try.
Ama ben
Sen anlat neler yaptığını.
I'm gonna try
anladım.
Tamam, arkadaşlarınıza
one.
Siyah renk bir tanesini
anlatın.
See to make the difference.
rengarenk yapmadım, bir tanesini rengarenk yaptım.
There's water right here.
Evet. Sonra üzerine sıcak su koyuyor.
Starting.
Değil mi?
Yeah, it is. Whoa.
Üzerine sıcak su koyduktan sonra
See any difference between the M and M's and the Skittles?
Renkleri.
bonibonlar eriyor ve tabak rengarenk oluyor.
Oh.
Acaba biz de başarabilecek miyiz aynısını?
Do you feel like it's different?
Deneyelim mi Aslan?
Evet. Ben yiyeceğim.
So you think it was going slower than the Skittles or faster than the Skittles?
I think faster than three, two, one.
Bak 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 nasıl bir gökkuşağı gibi oldu. Ortada birleşti.
Bye.
Hadi biz de aynısını yapalım şimdi.
There you go. Which one do you like best?
Evet arkadaşlar, şimdi kendi tabağımızı çıkarttık ve bonibonlarımızı hazırladık. Hazır mısınız tabaklara dizmeye? Sıcak suyumuz da kaynıyor. Acaba bakalım videodaki gibi olacak mı bizim deneyimizde? Hadi bakalım bonibonlarınızı açın. Yavaş yavaş tabağa dizin bakalım.
Baba bana salon.
Ben yardım edeyim şuradan.
Ben açtım.
Tamam, tabağa doğru diz bakalım hepsini yuvarlak şeklinde.
Onu şuraya dökeyim ben.
Evet, masaya da dökebilirsiniz. Hop. Evet, yuvarlak şeklinde onları dizin bakalım. Bak Aslan nasıl başladı hemen. Anlatabilirsiniz bir de bir taraftan arkadaşlarınıza. Nasıl yapıyorduk? Ezel.
Böyle.
Evet, Ezel de dizmeye başladı.
Baba beni bununla yaymış.
<laughs> Sıcaktan mı?
Evet.
Evet, siz dizin bir taraftan.
Ya ben çok güzel diziyorum.
Evet.
Ezel bana bak.
Aslan da diziyor.
Ben çok hızlı. Baba şunları ben yiyeceğim.
Tamam, önce bir tabağa dizelim bakalım.
Ben benim ah.
Fazlalık faz-, fazlalık artarsa onları da yiyebilirsiniz. Ama artmazsa ben size sonra yemek için ayrı alırım.
Tamam. Fazla yetmedi galiba.
Evet, tam yetecek galiba.
Yetsek olabilir ama.
Bence tam olacak sanki.
Yok tam olmayacak.
E, çok azıcık bir yer kal-, açık kaldı. Ondan da o, o, o kadardan bir şey olmaz.
Benim üç kaldı.
Bak şurayı da düzeltebilirsin.
Ha bunu.
Benimki üç kaldı.
Şu tarafı.
Buraya takarsak oluyor.
Evet, şunları da şöyle düzeltelim.
Ezel bak.
Ha?
Ha.
Bak tam oldu bence. Evet. Şimdi sıcak suyumuz geliyor ve onları yavaş yavaş dökeceksiniz. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım. Çok merak ettim nasıl bir şey çıkacak.
Bu yeşil.
Bu ben.
Evet, sıcak suyumuz da geldi. Şimdi sıcak suyumuzu Ezel'e veriyoruz.
Baba.
Hatta ben biraz Ezel'e yardım edeyim. Ezel'le birlikte dökeyim yavaş yavaş. Bakalım bonibonlarımız ısınacak mı ve gökkuşağı rengi çıkacak mı? Aslan, sana da dökelim mi?
Ay ben döksem kendim.
Ya olmuyor.
Tamam. Bak oluyor, yavaş yavaş oluyor. Aslan hadi dökelim sana da.
Ay ben kendim dökeyim.
Tamam, dikkatli dök.
Oluyor.
Ben sana da yardım edeyim.
Biraz biraz uzuyor.
Evet, bak renkler çıkmaya başladı.
Sıkmıyor ama hiç.
Evet, Aslan'a da döktük.
Bak. Ben görmüyorum renkleri.
Ezel'in tabağından renkler çıkmaya başladı bile arkadaşlar.
E, benimki de sıkmaya başladı.
Bakalım Aslan'dan da çıkıyor.
Baba benimki bitti.
Evet, Ezel'in gökkuşağı olmaya başladı arkadaşlar.
Bitti baba bak.
Ama daha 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 devam ediyor.
Orada.
Bak daha devam ediyor. Bak renkler daha oradan çıkmaya devam ediyor.
Oy.
Aslan'a bakalım. Aslan'ın suyu biraz az mı geldi acaba? Biraz su koyalım mı?
Hepsini dökelim o zaman.
Yok, birazcık daha dökelim. Evet, Aslan'ın da devam ediyor. Ezel'in gökkuşağı oldu bile arkadaşlar. Bak Aslan'ın da çıkıyor.
Baba benimki Resimdeki gibi oldu.
Evet, seninki izlediğimiz videodaki gibi oldu hatta.
Ya baba benimki olmuyor, bozuluyor.
Yo, seninki de bak böyle çizgi çizgi çıkmaya başladı.
Dokunayım mı? Dokunayım mı?
Yumuşamıştır bence.
Baba dokunayım mı?
Bak evet, bak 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 aslandan da gökkuşağı gibi bak.
Dokunayım mı? Baba dokunayım mı?
Do yok er, er, erir bekle. Bak gökkuşağı gibi aslandan da çizgiler çıktı.
Baba dokunsana bir. Şöyle değdireyim mi?
Yok, onu değdirme.
Tamam, ben peki bu yönde diyelim mi?
Evet. Bu videomuzdan arkadaşlar bu videomuzdan arkadaşlar ne anladık?
Ya bir tane değdirmek istiyorum.
Yani videoda izlediğimiz internetteki diğer videolar demek ki gerçekmiş. Bonibonlarla böyle gökkuşağı yapılabiliyormuş, değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza
Hadi o zaman arkadaşlarınıza el sallayın. Başka bir deney videosunda görüşürüz.